Zekama güveniyorum dedin ya sen kanka.
Evet.
Karşımızda zekasına güvenen bir insan var. Hangi burç olabilir? Oradan yola çıkın.
Tabii.
Tamam, bak şimdi, bak şimdi dinle.
Bak
Ee, yaptığın hareketlere göre zaten aslansın ama bence yükselenin de akrep.
Anladım. Teşekkür ederim. Bu mu yorumu?
Bu kadar işte.
Tamam.
Başka ne yorum yapayım?
Akrep demenin sebebi neydi peki Pelin?
Ee, sordum
Akrep neden dedin hemen çocuğa?
Hayır, akrep demedi bu arada.
Seks yüzünden demiştir. Aslanla da alakası yok yani.
Hayır, bak hayır. Neden? Neden yükselen akrep? Evet, birazcık ten huyu da giriyor. Ama şöyle bir şey de var ki birazcık da sanki Muti e, kalbinden çok zaten mantığına şey olduğu için akrep birazcık mantığıyla hareket eden bir burç. Bak burcun demiyorum, yükselenin diyorum.
Mantık mı ama kesin?
Akrebin öyle bir özelliği yok vallahi yok arkadaşlar,
Tabii. Var, var.
Sinan sen anlat.
Akrep asla kalbiyle hareket etmez ve
vallahi yok.
Ne?
Muti, Muti de çok böyle akrep vibe var.
Hayır ya.
Yükseleni ama.
Hiç gram bilmiyor, gram anlamıyor bu kız.
Yükseleni.
Aslanı da gitmiş bakmış internetten bakmış öyle. Çocuğun aslanla uzaktan yakından alakası yok.
Ama ben nasıl yok? Nasıl yok?
Neresi aslan bunun?
Nasıl yok?
Aslan dediğin egoist olur, bencil olur, pislik olur, her şey olur.
Hayır, o kadar değil.
O kadar da olmaz lan, ne yaptın?
Ya bırak Allah aşkına sen de.
O kadar değil.
Sinan Burcu ne?
Ama Muti kendini seviyor. Seviyor kendini Muti, belli.
Çok özür dilerekten Pelin Hanım.
Ben de
Sinan Bey'e bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Belli ki e, nedir onun adı? Gelen yorumlardan bir şey almadınız.
Nasıl?
Sizce benim yükselenim ve burcum nedir?
Ben burcunu yay olarak düşündüm. Ee, şu yüzden düşündüm. Çünkü yaylar hem konuşkandır, hem özgürlüğüne düşkündür, zevklilerdir. Ee, e, şeylerdir işte. Özgürlerdir. Bayağı bildiğin yay gibi işte. Adı da oradan geliyor zaten. Ama a, yani gerçekten isimleri de özelliklerinden geliyor.
Gergin.
Aslan da o şekilde. Ormanın kralı gibi ıh, dolaşan birisidir aslan.
Peki Sinan bir şey soracağım sana.
Sen öyle misin?
Bir şey soracağım.
Heh.
Anladım.
Muti birazcık cinselliğe daha yatkın bir insan gibi bir algı var ya dışarılarda. Dışarıda.
Evet.
Instagram'da falan.
Evet.
<laughs> Onun bur yani o hangi burçtan mesela?
Masaya atıyorum şu an on altıncı kattan aşağı.
Ee, cinsel dürtüleri ön planda olan burçların başında akrep geliyor, sonrasında koç geliyor.
Hı hı.
Ee, o yüzden muhtemelen Pelin de zaten yükseleni için akrep yorumunu yaptı. Ama aynı zamanda hafiften duygusaldır da akrepler. Dolunaydan çok etkilenirler.
Ne oluyor lan?
Kanka benim e, içeceğimi çaldılar.
Bir şey
Kanka yok zaten daha fazla içirmeyecektim sana. Kafan hiç güzel olmadı
Ben
Harbi mi?
ama. Çok iyisin yani.
ben de bir tahminde bulunabilir miyim?
Evet Hatice.
Evet.
Ben- Bence sen boğa burcusun ya. İçimden bir böyle diyor.
Okey.
İnşallah ne olduğunu merak ettim.
Okey.
Burcum ve yükselenimle alakalı e, yorum yapmayan kim var? Merve yapmadı. Şeyma yapmadı.
Evet Merve e, el kaldırdı.
Rümeysa yapmadı.
Merve.
Bence bence aslan, yükselenin de yay.
Okey.
Rümeysa.
Rümeysa.
Bence de aslansın, dışa dönük olduğun için böyle düşündüm.
Anladım. Yükselenimle alakalı bir burcu şeyim var mı?
Balık olabilir.
Okey. Ee, Şeyma.
Ben burcunu balık olarak düşünüyorum da yükseleni hiçbir fikrim yok.
Anladım.
O zaman artık açıkla artık Muti burcunu.
Evet.
Evet artık.
Arkadaşlar ben Aslan burcuyum, yükselenim akrep.
Akrep mi?
Tebrik ederim. Bir şey söyleyeyim.
Oy.
Ben gerçekten astroloji uzmanıyım ya.
Tek attı.
Gel.
Yani benim gerçekten bir doğruyu sen yaptın. Benim burcum aslan, yükselenim akrep.
Ama aslan
Böyle bir tane e, mitolojik yaratık var. Pis bir yaratık.
Çok güzel, çok güzel.
Ama istersen işte ben...
Ben çok severim akrepi.
Akrebi çok mu seversin? Peki.
Evet, aslanı da çok severim, akrebi de çok severim ben.
Mantikor.
Pelin bir saniye.
Muti, ben de mantikorlara bayılırım.
Benim de, bu arada
Ya
Mantikorlara bayılırım.
benim de yükselenim akrep.
Sinan sen bana yay dedin, hani nerede?
Sakinlik, sessizlik.
Tamam da aslan güzel bir burç değil ki Allah aşkına.
Ama aslanım kanka.
Gayet güzel.
Sana güzel bir burçlusu denk
Güzel.
Ama aslan gibi değilsin, onu
gelmiş.
Hayır Sinan, şimdi sen de aslan güzel bir burç değil
diyorum.
Akrepten dolayı o
diyerekten de buradaki
Çok özür dilerim.
yükselen akrep oldu.
Ben bir e, içeride bir hırsızlık yaşandı.
arkadaşlar.
Onu bir halledip geliyorum.
Yok yok Muti kal ya. Var zaten bardağında var da.
Yok kanka, bardağımı da aldılar.
Muti beni bırakma.
Ha bardağını al o zaman. Bir o bar en azından bardağını al.
Hemen geliyorum.
Aslanları özelime bekliyorum bu arada. Yanlış anlaşılma olmasın.
Sinan senin burcun ne?
Hadi tahmin et.
Akrep.
Hmm.
Ama burç tahmini oyununa mı geldik ya Sinoş?
Ve şimdi arada zaman geçiriyoruz ya Muti gelene kadar.
Ha tamam tahmin edin.
Balık mısın ki?
Ne alaka?
Baş, e, Başak
Bilmem.
O kadar alık mı duruyorum
Burcu musun Sinan?
Ne alaka, ben alık mıyım?
sence? Sen bak şu gözlere bak şu göz tabii.
Ama ben alık mıyım?
Tabii sen hosta dedin.
Aa,
Ya biliyorum beni.
Aa host mu dedin sen yoksa Pelin?
Host demiştir o. Baksana Allah aşkına tipe bak.
hayır. Hayır.
Peki Sinan sana bir şey söylemek istiyorum. Burada kim aşk demiştir, kim host demiştir? Kısaca bir geçsene.
Kime aşk demişler? Almila sinsi.
Boyunu kaybettin.
Almila sinsi yaşı kadar dili var. Ee, Pelin kesinlikle host dedi. Canem zaten falsoyu verdi host dediğine dair.
<chuckles>
Ee, Hatice'nin Konya'dan çok şey love diyeceğini düşünmüyorum.
Niye?
E, oraya dantelleri de
Niye böyle bir
Herkes host demiş ama Sinoş.
atmış. Biraz daha geleneksel takılan birisi.
Ya bir şey değil mi?
Muti çok bir şey. Neyse Muti.
Yani e, biraz
Sen bence kendine saklıyorsun Muti'yi, o yüzden bize iftira atıyorsun.
Birikmiş içimde, birikmiş, birikmiş.
arkadaşlar her şeyim bitti. Bir bardağım kaldı.
Tamam güzel. O bardağı e, dikkatli iç, yavaş iç.
Aga.
Yani bir anda içme diye düşünüyorum.
Kötü müyüm lan?
Yo çok iyisin oğlum. Bir sıkıntı yok yani. Ben de yani merak etme. Kardeşin seni hiçbir zaman daha kötü bir duruma düşürmez.
Ben bunu bilmeseydim buraya gelir miydim Çağrı Ergün?
Gelmezdin. Evet o zaman Betül'le devam edelim Muti.
Gözyaşlarım.
Muti Betül'le devam edelim.
Kimle?
Birazdan üç isim vereceksin. İkisini eleyeceksin. üç üç ilerleyeceğiz. Bak ona göre hani isim sorularını ona göre sor. Betül'e geç.
Üç isim vereceğim, birini eleyeceğim.
İkisini eleyeceksin.
İkisini.
İkisini eleyeceğim.
<laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim. Çağrı Ergün, bunun elemeli bir durumu olmadığı bir şekili var mı?
Elemeli olmadığı bir şekli yok. Elediğin kıza da, elediğin kızlardan birine de WhatsApp'tan veya Instagram'dan yazarsan tespit edip seni şikayet ediyoruz bu arada, haberin olsun.
Sen diyorsun siz.
Kim tespit ediyor?
<laughs>
Kim tespit ediyor Çağrı?
Onu da duymayalım yani.
Tamam. O zaman benim bu noktada
Betül'e, Betül'e geç.
Betül'e geçiyorum.
Hı.
Betül nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Şükür. Gerçekten iyi hissediyorum.
Şükür.
Ee, tanıdığım insanlara çok mutluyum. Ee, burada kendimi açıklayabildiğim için çok mutluyum. Ee, böyle bir konsepte yer aldığım için çok mutluyum. Ee, Betül bildiğin üzere bizim aramızda yaklaşık olarak beş yüz kilometre var.
Evet.
Sen Ankara'da yaşıyorsun, doğru mu?
Hayır.
Hayır.
Biz yakınız ya, ben İstanbul'da yaşıyorum.
Neresinde?
Tuzla'dayım ama uzak olabilirim sana.
Tamam. beş yüz yok ama bir elli var yani. Anladın mı? Hani böyle bir durum söz konusu.
Maalesef.
Bunu söylemek isterim. Ee, Betül, sana genel olarak bir şeyler sormak istiyorum. Kendin bir ilişkide neler beklersin?
Beklerim. Öncelikle e, dostluk beklerim.
Hı hı.
Güven beklerim ki güven en önemli şey.
Hı.
Güven olmazsa bir ilişki yürümez.
Hı hı.
Ya değer gördüğümü hissetmek isterim bir ilişkide.
Dostluk bekliyorsan Efe Uygaç'a git.
Bu şekilde diyebilirim.
Betül. <laughs> Burada aşk var, aşk.
Bir şey söyleyeceğim. Doğru değil.
Onu da söyleyeyim yani. Burada
Ama
Dostluk evet, ben böyle yaptım.
burada ten uyumu var, ten uyumu. Onu anlat yani Muti'ye. Evet.
Burcunuz neydi acaba?
Başak Burcu'yum.
Başak Burcu'sunuz.
Evet.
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 Titiz misiniz?
Evet. Çok değil ama titizim.
Benim an benim annem Başak Burcu, kendisi bir hayli titiz.
Ya hastalık derecesinde değil. Başakları ben de biliyorum ama yani odam toplu olsun yeterli.
Ne kadar? Ne kadar?
Çok da toplu olmasa da sıkıntı olmaz.
Birbirimize kolpa atmayalım Betül, doğru söyle.
Doğru söylüyorum cidden.
Ben sadece sordum.
Evet, başka sorun var mı Betül'e?
Ee, Betül, ilişkinde seni en çok yaralayan şey ne oldu bu zamana kadar? Yani hani e, şu anlamda soruyorum. Yaşamışsındır, bir ilişkiyle birlikte olmuşsundur, bir şey yapmışsındır. Ee, şunu sormak istiyorum, hani en çok seni ne yaraladı? Kopma, Çağrı, bir şey soruyorum.
Yok yok, kopmuyorum ben. Hani oto frenleyim şu anda, hani yanlış bir şey sorarsan diye.
Anladım. Oto, ben de otofrendeyim.
Evet.
Anlayabildin mi?
Anladım anladım.
Şu olabilir, ben cidden birini çok sevdim ve o da bana şu lafı kullanmıştı. Ee, eğlendim tamam bitti demişti. Bu beni yaralamıştı.
Bu ortaokulda mı yaşandı bu Betül?
Efendim?
Ortaokula giderken mi yaşandı bu?
Hayır, ortaokulda, üniversitedeyken oldu.
Ha.
<chuckles> Eğlendim bitti gibi bir laf kullanmıştı.
Ben çok eğlenmiştim. Bitti.
O beni. <chuckles> Yani ben cidden sevdiğim için bu laf beni cidden çok yaralamıştı.
Peki ben senden
Ne zaman?
Sonra geçti gitti.
bir şey istiyorum Betül. Öyle bir cümle kur ki Mustafa Emre Yıldız seni elemesin ya.
Elemez. Şöyle diyebilirim. dört sene boyunca e, aşkı bulamamış ama ben ona aşkı cidden yaşatacağımı düşünüyorum.
Aşkı benimle mi yaşayacak diyorsun?
Benimle bu yola... E, benim zaten profilimde yazan bir laf var. Hayatı benimle yaşa. Aşkı da benimle yaşatacağımı düşünüyorum Muti'ye.
Ama kaç takipçim var?
iki bin.
Kamyonda kullanıyor mu? Ben bunu merak ettim.
Ama sen iki bin kişiye
Yok, kullanmıyorum.
Çağrı.
aşkı benimle yaşa dersen...
Sadece Instagram'ımda.
Bak Çağrı.
Sinan.
Bir dakika. iki bin kişiye aşkı benimle yaşa dersen ama Muti kardeşim pek uygun olmayabilir.
Çağrı.
Efendim? <laughs> Efendim?
Aşkı benimle değil. Aşkı ben sadece Muti'ye yaşatacağım. Yaşayamadığı aşkı.
Çağrı bu işin kaç kişiyle yaşadığının bir önemi var mı kanka? Kaç kişiye söylediğinin bir önemi var mı? Lütfen ya.
Yok, doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Ne demiştim Betül? Hayatı benimle yaşa mıydı? Sesin gitti.
Benimle yaşamasını ta...
Sesi bende gitmedi değil mi?
Alo.
Evet.
Heh.
E, hayatı benimle yaşa benim lafım ama Muti'ye sadece aşkı benimle yaşa diyorum.
Aha.
E, tatmadığın aşkı sana yaşa- yaşatacağımı düşünüyorum.
Kanka bir istersen iki tur volta atmak istiyorum.
Tabii tabii at. A, tatmadığın aşkı yaşatacağım diyor. Muti gitti. Muti gitti.
Ne yapacağız?
Gitti gitti.
<chuckles> Allah'ım.
Gerçekten yaşatacağım mı kız yoksa yalan mı söylüyorsun çocuğa? <laughs> Gerçekten yaşatacağım, yalan mı anlatıyorsun? <laughs> Muti gel oğlum şuraya ya, bir program yapıyoruz. Nereye gidiyorsun ya?
Kanka bir volta attım. Kusura bakma, önemliydi benim için. Hani düşünmek anlamında. Burada mapus yatan dostlar varsa bilir.
Şimdi Betül diyor ki Betül diyor ki aşkı aşkı bana bıraksın diyor.
Volta önemlidir.
Arkasına yaslansın diyor. Aşkı ben ona yaşatacağım diyor.
Ben aşkı asla arkama yaslanıp bırakamam kimseye.
Ha, önemli diyorsun.
Bir tane kuru üzüm atıyorum.
Sadece ben de birlikte yaşayacağız. Önemli olan birlikte yaşamak.
Doğru. Doğru Betül. Betül sana çok net bir şey soracağım. Şu an kameraya bakıp soruyorum. Sadece bana bakmanı istiyorum.
Sadece sana bakıyorum.
Aşkı sadece, yani aşkı seninle yaşadığımda mutlu olacağımı düşünüyor musun?
Evet, yüzde yüz düşünüyorum. Bunu da kalbimden söylüyorum. Buna inanabilirsin.
Kanka herkes de bir şey söylüyor. Ben anlamıyorum ki. Bu ne biçim bir konsept ya. Çağrı! Beni nereye soktun kardeşim? Ben dört senedir yalnızım.
Yani <laughs>
Benim niye kafamı karıştırıyorsun? Ben istiyorum ki sevmek sevilmek. Nedir ya bu?
Tamam. Herkes hakkında bir fikrin oluşuyor mu Muti kardeşim?
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. O zaman Merve'ye geçelim mi yavaştan?
Geçelim.
Betül'e de bir yudum alalım ama. Betül'e de bir yudum alalım.
Merve nasılsın? Betül'e bir yudum alıyorum.
bir dakika, birlikte yudumlayalım.
Betül'e bir yudum.
Birlikte yudumlayalım.
Tamam. Bir dakika Çağrı, sen niye işi hızlandırıyorsun?
Allah Allah.
Ya niye ıslandırıyorsun işte?
Bak bu kız, bak ben sana söyleyeyim, sıkıntı yaratacak ha. Arkadaşlarına görüşürken bile sıkıntı. Biz arkadaşımızla bir yudum alamayacak mı?
Hayır, hayır.
Hayır diyor ya, bir dur ya Çağrı.
Hayır.
Ulan Muti. <laughs>
Vay be. <chuckles>
At hemen çikolatayı ağzına. Ha, tatlansın. Güzel.
Çikolata değil ki, üzüm kanka.
Üzüm kanka.
Kanka.
Merve'ye geçtik o zaman.
Kanka.
Mer <laughs> Merve'ye geçtik o zaman.
Glikoz kanka. Merve nasılsın?
İyiyim Muti'cim, sen?
Merve, seninle alakalı gerçekten düşüncelerimi duymak ister misin?
Evet, çok istiyorum.
Olgun olduğunu düşünüyorum.
Eee, yani biraz.
E biraz. Aynı zamanda aynı ım, işleri yapıyoruz, farkında mısın?
Farkındayım. Hatta seni birkaç yerde soruşturdum. Eee, çok fazla bilgi alamadım.
Kime sordun beni? Bana söyle, ben ona göre söyleyeyim sana.
Eee, ya influencer menajeri birkaç arkadaşım vardı da seni tanımıyorlarmış.
Merve lütfen.
İş yapmamışlar daha önce.
Beni bana sor Merve. Lütfen başka birine anlatırsan ya. Bulamayabilirsin beni. Ben gerçi kendimi anlatabilirim. Sana karşı.
Ne bileyim, yarışma öncesinde birkaç trick alırım dedim, o yüzden sordum. Şimdi bir de Söyle.
Anladım. Hı. Ben kesinlikle hiçbirinize karşı bir trik almaya çalışmadım. Çünkü gerçekten bir tane ben varım. Ve hani sizi tanımaya çalışıyorum ki gerçekten istediğimi bulayım. Yani bunun peşindeyim.
Doğru.
Bul
Çok güzel bir cümle kurdum Muti az önce.
KATMANDATES bu değil midir?
KATMANDATES budur da sen de çok güzel bir cümle kurdun Muti az önce. Senin dışarıdan bu kadar duygusal bir insan olduğunu kimse bilmiyor, biliyor musun?
Kanka o da benim karşıma koyduğum bir tane duvar değil midir?
Tabii. Duvarlarımızı bu gece yıkıyor muyuz peki?
Kanka biraz daha içersen belki.
Boydan boya yıkarız o duvarları.
Sinan sen bir karıştırma ortalığı. Sen zaten bütün kafamı karıştırıyorsun. Bir dur ya. Sen bütün konsepti yıkıyorsun kanka kafamda.
Evet, Merve ile devam ediyoruz. Merve'ye başka sormak istediğin soru var mı?
Daha sormadı, dur sorsun.
Sormadım ki Ç- Çağrı.
Tamam sor işte, anladın mı?
Merve.
Efendim tatlım.
Tatlım derken? Aa tatlım dedi.
Sen bir karışma Çağrı.
Pardon, özür
E,
Öyle.
diliyorum ben.
aramızda.
Sen bir karışma.
Aramızda bir sinerji.
Tatlısı. Sor bakalım tatlısı.
Tatlım. Sana bir şey sormak istiyorum.
Sor.
Aramızda bir yaş farkı var.
Evet.
Sen doksan dörtlüsün diye düşünüyorum. Doğru mu?
Aynen öyle.
Ben doksan altılıyım. Bu senin için bir problem mi?
Bu benim için hiç problem değil. Senin için problem mi?
Kesinlikle değil. Sadece senin için sormak istedim. Yani ben zaten hani olgun ve e, mental açıdan bir yerde olan biri istiyorum hayatımda.
O benim için hiç problem değil. Kesinlikle öyle olmalı.
Şunu sormak istiyorum. Benimle alakalı herhangi bir şekilde canını sıkan bir durum var mı? Hani bu amına kodum çocuğu bununla böyle yapmamalıydı falan gibisinden.
Ya, şu ana kadar gerçekten hiç öyle bir şey olmadı.
Hadi ya, nasıl yani?
Gerçekten olmadı.
Merve lütfen ya.
Hiç, böyle, hiçbir hareketinden irite olmadım yani.
Bak, bak bu kadar bu kadar kişi var. Bir tane Allah'ın kulu demedi mi? Bu amına kodumun çocuğu böyle demedi mi bana mesela?
Yani bence s hiçbir sorun yok şu anda. Çok iyi gidiyorsun. Karakterimizin Ya.
Saçlarımı geri atıyorum.
<chuckles> Karakterimizin de uyuştuğunu düşünüyorum.
Hangi konularda?
Her konuda. Sen hangi konuda olmasını istersin?
Bak. Her konuda belli ki.
Evet, her konuda.
Yani şöyle demek istiyorum yani ben her konuda iyi olmasını isterim ama yani senin anlamında hangi konuda gibisinden. Çünkü sonuçta burada hani on tane güzel hanımefendi, bir tane Sinan.
Muti ben inanmıyorum ki bunlar sana uyumlu olsun.
Sen bir ay. Ya Sinan ha! Ya karıştırma ortalığı lütfen.
Herkesle ben uyumluyum, ben uyumluyum. Ben hiç zannetmiyorum.
Seninle bugün bir beş saatimiz var Sinan.
Olur. Sabah benden uyanmak ister misin?
Muti tekrar tekrar söylüyorum bak, bir daha hatırlatıyorum kardeşim. Ee, bu arkadaşlardan sadece bir tanesiyle finale gideceksin.
Kaç taneyi aynı anlamda bir elemeye sokacağım?
Üç tanesini bir elemeye alacaksın ve bir, bir tane son, yani en sonda üçer üçer gidiyoruz ya, ikişer ikişer eliyorsun. Sonra bir kişiyi bırakacaksın yani, anladın mı? Sonra tek tek eleyerek bir kişi kalacak sonra. O da sana o aşk mı dedi, host mu dedi, onu göreceğiz. Yani hem kendi beğendiğini hem de sana aşk diyeni bulmaya çalışıyorsun. Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, gel. <laughs>
Yani bittim anlamında bir skeç sundum size.
Muti gitti.
Hani ben bittim çünkü.
Mesela bir şey söyleyeceğim. Merve sana ne demiştir? Aşk mı demiştir, host mu demiştir?
Evet.
Merve umarım bana aşk demişsindir. Gözlerime bak. Ben sana bakıyorum. Bana aşk mı dedin?
Ben de sana bakıyorum.
Sana bakıyorum şu an. Full. Kameraya bak.
Bakıyorum ve kalbinden geçenler her zaman doğrudur diyorum.
Evet.
Wow.
Kanka hep böyle şeyler söylüyorlar ama ben anlamıyorum ki.
<chuckles>
Başka sormak istediğim bir soru var mı peki Merve'ye?
Tabii ki var.
Tabii. O zaman hızlanalım.
Tabii ki var.
Biraz daha hızlanalım. Bir tık vites arttıralım.
Kendisiyle yaşın. Tabii ki, tabii ki. Tamam, tamam, hızlanıyorum tabii ki. Merve.
Evet.
Ben kendim yaşayan biriyim.
Evet.
Yani hep tek başıma yaşıyorum bilmem ne falan filan filan filan.
Okay.
Şunu söylemek istiyorum. Ben hayatımda hayatımı paylaşabilecek biri arıyorum.
Evet.
Çünkü benim işte düştüğüm noktalarda beni yükseltebilecek, onun düştüğü noktalarda ben yükseltebileceğim birilerini arıyorum. Sence o kişi sen misindir Merve?
Tam olarak benim. Hem yaş itibarıyla hem de yaşantı, eee, itibarıyla o kişi olduğumu düşünüyorum.
Merve bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Bana doğru cevaplarını ver.
Kolpa mı yapıyor sence Muti yoksa?
Muti, ben yalan söylemem en nefret ettiğim şeydir.
Emin misin?
Çok eminim.
İsmin nedir?
Yılandan korkmaz mısın yoksa yalandan korktuğun kadar Merve?
Yalandan korktuğum kadar yalandan korkmam. Merve! Bana yalan söylüyor musun?
Muti sana asla yalan söylemem.
Kanka nereden bilebilirim ki şimdi yalan söylüyor mu söylemiyor mu anladın mı?
Söylemem dedi. Artık sen bunları düşüneceksin.
A aramızda bir güven oluşması için yalan söylemem tabii ki.
İster miydin benimle düzgün bir yola girmek?
A! Hem de nasıl.
İstemez miyim? Muti.
Soruları söyle Merve.
Bak, eee, ben Çengelköy'de okudum.
Aha.
Nerede?
Seninle birlikte Çengelköy'de okudum. Seninle birlikte Çengel'de tur atarız.
Nerede? Nerede okudun Çengelköy'de?
Sesin gelmiyor.
Sesi gelmiyor.
Nerede okudun Çengelköy'de diyor.
Çengelköy'de nerede okudun?
Muti şu mikrofonu bırak ya.
Çengelköy
Allah Allah. Bırak şu mikrofonu, elleme mikrofonu. Manyak ya.
Çengelköy Lisesi'nde okudum ben.
Çengelköy Lisesi'nde mu okudun?
Aynen öyle.
Bir saniye.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşına soracak herhalde.
Dur.
Bir saniye.
Hadi bakalım.
Salatalığı da meşhur oranın. Güzel oluyor.
Meşhurdur Sidoş.
Ben seviyorum yemeyi. Kütür kütür.
Biz de severiz.
<laughs> Manyak.
Sen seviyor musun Çağrı salatalık yemeyi?
Ben bayılırım salatalık yemeğe, bayılıyorum ben. Özellikle Çengelköy salatalığına bayılırım.
Çengelköy salatalığı ama değil mi? Bana biraz bir, bir tık sanki daha küçük oluyorlar değil mi? Normal salatalığa göre.
O kadar tecrübem yok.
Dostum arayayım seni Çengelköy Lisesi'nde okuyan.
Muti.
Ne oldu?
Şu an duymuyorum sizi.
Muti.
Hı.
Ne yaptın şu an?
Tamam. Bir elin ayağın bir dursun. Aksiyona çok girme. Merve'ye soracak soruların bittiyse Hatice'ye geçeceğiz.
Merve, içeride bir tane arkadaşım var. Çengelköy Lisesi'nde okumuş.
Evet.
Gelmek istemedi.
Ha. Kaç yaşında peki?
Seninle de benle doksan altılı.
Aynı dönemde mi o? Hımm. Tanıyor olabilirim.
Yağız Kurtuluş.
Ay, tipini görmeden bir şey söyleyemem.
Az önce gelen arkadaşı.
Az önce buradaydı.
Az önce.
Az evvel geldi ya.
Ha! A! Ay, bilmiyorum.
Yakışıklı olan.
Ya ama çok görünmüyordu.
Yakışıklı olan diyor.
Çok görünmüyordu. Niye lan, ikisi de yakışıklı değil mi?
Merve, bunları yazdım, haberin olsun.
Çok çıkartamadım. Ben sadece sana odaklandığım için.
Abi bunu
Oy.
Yani, hani, bakmak istemedim arkadaşlarına.
yaparım Çağrı.
Sadece seni görüyordu gözlerim.
Apak.
Gerçekten hangi lisede okudun?
Ben gerçekten Çengelköy Lisesi'nde okudum
<unintelligible>
Kaç doğumlusun?
ve Ben doksan dört doğumluyum.
Allah Allah.
Anladım, teşekkür ederim. Tamam, bu kadardı.
Tamam, Hatice'ye geçiyoruz.
Ee, Hatice'ye geçelim.
<laughs>
Hatice nasılsın?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Neler düşünüyorsun benim hakkımda?
Çok güzel şeyler düşünüyorum.
Bak.
<chuckles> Ya, gelsin istedim artık sıra, o derece yani.
Neler
Şöyle bir konuşalım istedim yani.
Anladım. Neler düşünüyorsun? Duymak istiyorum.
Çok güzel şeyler düşünüyorum.
Muti hakkında Hatice.
Öncelikle enerjin çok güzel.
Aynen, Muti şöyle bir özetler misin şu dakikaya kadar?
Enerjisi çok iyi. Benim için zaten önemli olan şey, ya bir iki insan beraberse, eee, enerjisi ve gördüğüm kadarıyla da birazcık sadık birisine benziyorsun. Çünkü yaptığın bir hatadan sonra o ilişkiye devam edip yalan söylemek yerine evvelsi gün mesaj yazdığını söyledin. Bu beni çok etkiledi mesela. Eee, çünkü, eee, yalanla işin olmadığını gösterdin. En nefret ettiğim şey yalandır bu arada.
Doğru.
Eee, onun dışında ya güzel bir ilişki olacağını düşünüyorum ya. Çünkü neden? Ben de çok eğlenmeyi seven bir insanım. Eee, öyle yani, bu kadar. <chuckles>
Anladım. Ankara'da mı yaşıyorsun? Konya'da yaşıyorsun.
<chuckles>
Sana bir sorum var.
Evet, tabii.
Konya İstanbul arası kaç saat?
Bilmiyorum. Hiç gitmedim İstanbul'a. Senin için gelirim ama.
Oy.
Yani tam yakalayamıyorum mevzuları.
Oy. Ama çok büyük bir cümle kurdu.
Hatta gelmek değil, taşınırız direkt ya.
Benim için.
Oy. Daha daha bunun ötesi yok yalnız Muti.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Taşınırım diyor. Daha ne desin?
Sen bu konsepte yani hani
Evet.
Şu mikrofonu bırak, sikeceğim belanı bak.
benim zamanımla oynamak için mi getirdin beni buraya? Ha?
<laughs> Bırak lan şu mikrofonu ibne. Bırak o mikrofonu. Mikrofonu bırak ya, öyle konuş ya. Evet ha şimdi konuş. <laughs>
Sen beni burada e, nedir onu üzmek için mi buradasın? Çağrı.
Kanka ama şimdi şöyle bir şey var. Bak R P de yapıyor olabilir ama. Bak Hatice için söylemiyorum ama.
A, hayır, hiç alakam yok.
Ama olabilir ya.
Hiç anlamam.
Hatice, ben burada kendimi anlatıyorum sana.
Evet.
Gerçekten kendimi anlatıyorum.
Hı hı.
Samimi söylüyorum, host istiyorsan da atacağım. Benim için çok önemli değil. Anladın mı? Ben burada love arıyorum, love.
Ben zaten buraya host için gelmedim asla. Eee, bir kitle için de gelmedim. Senin için geldim. Umarım en sonunda zaten kazanacağımı da düşünüyorum. Kazanırsam da çok da mutlu olacaksın. Emin olabilirsin bundan da bu arada.
Anladım. Teşekkür ederim.
Ne demek.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Benimle alakalı en sevdiğin şey nedir?
Gülümsemen. Çok güzel gülümsüyorsun <chuckles> ve gözlerin çok güzel.
Gerçekten mi?
Evet, daha yeni yaklaştın ekrana hatta. Eee, orada ilk dikkat ettiğim şey gözlerin oldu.
Gözler önemli midir bilmiyorum ama önemli belli ki.
Evet, önemli.
Peki Muti.
Gözler her şeyi anlatır.
Bey, Çağrı Bey, hafif hafif içliklerim geliyor, haberiniz olsun.
Muti. Neylerin geliyor? İçtiklerin yeni mi geliyor? Tamam. Ee, bu arada istiyorsan elini yüzünü yıkamak istersen hani e, küçük bir mola verebiliriz.
Böyle bir şey mevcut mu?
Tabii tabii mevcut yayın hani benim kanalımda olduğu için O B S. Küçük bir, sen o zaman bir elini yüzünü yıka. Ama güzel böyle yıka, bir şey içmeden.
Ben şu an kulaklığı kapattım, hemen gidip geliyorum.
Tamam.
Bekliyormuş.
Sen o ara bir mevzuyu kapat.
Bir sonra konuşalım. <laughs> Kafası yeni geliyormuş da Muti'nin. Evet arkadaşlar. Ee, şu ana kadar daha bak ilerleyemedik. Yavaş ilerliyoruz çünkü ee, diğer arkadaşlara gelemedik bile.
Evet.
Ee, şimdi Muti geldikten sonra hızlı bir şekilde e, devam edecek sorularla beraber. Zaten bu işin birazcık da mekaniği elemeden sonra başlıyor yarışma.